Diye.
Ne yapayım? Bu sırayla tıkla.
Bambara bangren çıktı.
Aa!
Ne?
bir, kırk dokuz, seksen, elli yedi, on bir, yüz.
Sen matematiği bilmiyor musun lan?
beş, yedi. Gönder. Doğru. <laughs> Yaptım.
Lan.
Hafızan oldukça iyi bence.
Hem erkekler hem.
Aferin sana. Lan niye kapatıyorsun sesini?
Neden? Neyse.
Bak. Lan sesini aç.
Skip. Evet. Saklı şey nerede? Taşın altında. Kıyık.
Dın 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 bam bam bap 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 bap.
Heh. Nerede? Annem bu şekilde tüm soruları kurcala. Ses ne ya? Çıkalım. Reklam. Çok reklam geldi arkadaşlar. Özür dileriz. Aa! Hadi soktu. Kaç ayda yirmi sekiz gün vardır?
Anne. Hepsi sormuş.
Ne? otuz bir yirmi sekiz mi?
Ne
Ee, ah. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Az kaldı.